Bazen maaş günü geldiğinde düşünürüz. Bu sistem ilk defa ne zaman başladı ya? Bu maaşı kim icat etti? İnsanlık ne zamandır emeğini satarak geçiniyor? Bugün bordrolar var, primler var, zam oranları, sigortalar. Ama bundan binlerce yıl önce insanlar ne yapıyordu? Ne zaman emeği bir değerle takas etmeyi öğrendiler? Bugün size maaşın hikayesini, yani insanlığın değer üretmeyi ve o değeri bir şeyle takas etmeyi öğrendiği hikayeyi anlatacağım. Yıl milattan önce üç bin civarı. Yer Uruk bölgesi, yani bugünkü Irak toprakları. Uruk, Fırat Nehri kıyısında kurulmuş. Tarihin bilinen ilk büyük şehirlerinden biri. Orada insanlar tarım yapıyor, tapınakları inşa ediyor, evler yapıyor, sulama kanalları inşa ediyorlar. Ve işte tüm bu işleri yöneten tek bir sistem var. Tapınak ekonomisi. Evet, o dönemlerde tüm bu işleri, paraları, paraların birilerine verilmesini, yani para dediğim aslında başka şey, Merkez Bankası gibi olan tapınaklar var ve o tapınaklardaki din adamları da banka gibi tüm bu işleri yönetiyorlar. O yüzden tarihin ilk bankası da aslında tapınaklardan çıkmıştır. Tapınaklarda saklanan e, yiyecekler bir değer olarak görülüp insanlara oradan bir şeylerle e, takas edilmiştir. Hatta faiz sistemi de yine tapınaklardan çıkmıştır. O dönemden kazılarda bulunan kil tabletlerde şunlar yazıyor. Şu işçi on gün çalıştı, otuz kilogram arpa aldı gibi. Bu kadar basit bir kayıt ama aslında bu insanlık tarihinin bulunan ilk maaş bordrosu. Para bulunmadan önce maaşlar yiyeceklerle ödeniyordu. Bazen arpa, bazen hurma, bazen de meyveler. Bir işçinin aldığı arpa miktarı o işçinin yarattığı değeri de göstermekteydi. Yani kısacası eskiden maaş günü geldiğinde elinize para değil arpa geçiyordu. Kesinlikle o dönem için bu hayatta kalma meselesiydi. O yüzden de insanların ilk depoları kendi mideleridir. Aslına baktığımızda, bu sistemi anladığımızda o insanlar sayesinde insanlık ilk defa emeğin bir karşılığı olduğunu öğrendiler. Ve o karşılık da ölçülüp kaydedilebilirdi. O yüzden Urukların kil tabletleri modern bordroların atası diyebiliriz. Ve daha sonra yüzyıllar geçti, sahneye antik Mısır çıktı. Piramitlerin yükseldiği dönem. Bu konu hakkında birçok tartışma var ama aslında piramitleri inşa eden işçiler köle değillerdi. Son yüzyılda yapılan arkeolojik çalışmalar şunu gösteriyor. Piramit işçileri aslında maaşlı çalışanlardı. Bunu nasıl biliyoruz? Kazılarda çıkan papyrus kağıtlarında yazan şeylerden dolayı. Bu yazılarda şöyle kayıtlar var. Şu ekip bira payını aldı. Şu işçi hastaydı, yerine kardeşi çalıştı. Bugün rüzgar nedeniyle iş durdu. Yani milattan önce iki bin beş yüzlü yıllarda bile izin sistemi, vardiya düzeni ve iş kaydı vardı. Antik Mısır'da maaş genelde ekmek ve bira olarak ödeniyordu. Bir işçi günde ortalama dört litre bira alırdı. Evet, bugün kulağa komik gelebiliyor ama o dönemde bira hem enerji kaynağı hem de bir motivasyon kaynağı. O yüzden aslında Antik Mısır'da maaş günü bir nevi yaşam günüydü. Hatta sosyal medyada görmüşsünüzdür. Şu andaki asgari ücret, yani o zaman da verilen bira ve ekmeğin şu anki e, ücretle çarpıldığında asgari ücretle hemen hemen aynıya geldiği gibi Birçok posta dolaşıyor. Aynı zamanda Mısır kültüründe de emek cidden kutsaldı. Çünkü o dönemde inşa ettikleri şeylerin kutsal olduğuna inanıyordu bu işçiler. Yani nasıl kandırıldılarsa bilmiyorum da o zaman Firavun'un tapınağını inşa eden, piramitlerini inşa eden işçiler, evet ben burada çalışıyorum, hem bir yandan yaşamaya çalışıyorum hem bir yandan da daha böyle kutsal bir görev içinde buradayım, çalışmaktaydım gibi kendilerini de motive ediyorlarmış. Bugün hala işini kutsal bir görev gibi yapmak deyimi ise ta Antik Mısır'a kadar uzanmaktaymış. Aradan yine yüzyıllar geçiyor ve geliyoruz Roma İmparatorluğu'na. Yani dünyanın görmüş olduğu en organize imparatorluklardan biri. Ordusu, yasaları, ekonomisi. Her şey kayıt altında. Roma askerleri de bu yüzden çok düzenli ödemeler alıyorlar ve bunun adına da salarium deniliyor. Yani bugünkü İngilizce'de bulunan salary kelimesinin nereden geldiğini tahmin etmişsinizdir. Ama aslında olan şey ise salarium bir para değil, tuz parası demekti. Çünkü o dönemde tuz altın kadar değerliydi. Yani yiyecekleri korumak için en önemli şeylerden biri de tuzdu. O yüzden lejyonerler aldıkları tuzla geçimlerini sağlıyorlar. Hatta o dönem günümüze kadar gelen şu deyim doğdu. O tuza değmez. Yani aslında bir asker görevini iyi yapmazsa o bu maaşa değmez demek. Tabi bu deyim İngilizce'de hala yaşıyor. He is not worth his salt. O yüzden Antik Roma'da maaş sadakatla da eşdeğerdi. Sadakat deyince tabi bir yerden size çağrışım yapıyor. İşte biz bir aileyiz. İşte sadakat çok önemlidir. Bunların nerelerden geldiğini şimdi anlıyoruz. Yani bir asker maaşını aldığı sürece imparatorluğa sadıktı. İşte bu bugünkü işveren çalışan ilişkilerin temelini de oluşturdu. Tabii Roma yıkıldıktan sonra Avrupa çok karanlık bir döneme girdi. Ama emeğin değeri yok olmadı. Bu kez de sahneye loncalar çıktı. Lonca sistemi bugünkü meslek odalarının aslında bir nevi atası. Demirciler, marangozlar, terziler, fırıncılar, özellikle bu meslek sahibi olmak isteyenler bir ustanın yanına yerleşiyor ve orada kendilerini geliştirmeye başlıyorlar. Bir yandan da hem öğreniyor hem de para kazanıyorlar. Yani orada yetişen gençler, çocuklar bir meslek sahibi olduklarında artık toplumda bir kimlikleri oluyordu. Yani böyle yavaş yavaş meslek terimlerinin ortaya çıktığı, mesleklerin oluşmaya başladığı ve mesleklerin aslında bir kimlik olduğu dönem. Bu yüzden de o dönemde yavaş yavaş bir işi yapmak aslında geçim kaynağı değil, bir nevi biraz da kimliğe dönüşmeye başlamıştı. Yani geçim değil saygı. Hani şimdi hep diyorlar ya işte bir yerde politikacı, belediye başkanı veya işte C E O e, ne var? Bir toplumda onun e, statüsü vardır. İşte statü sahibi meslekler gibi şeyler vardı. İşte onların ilk yavaş yavaş oluşmaya başladığı dönem bu dönem. O yüzden işini iyi yapmak terimi de yavaş yavaş bu dönemde ortaya çıkıyordu. Çünkü artık iş sadece çalışmak değil, bir reputasyon ve var olmak demekti. Daha sonra hem iş hayatı hem insanların meslek sahibi olması gittikçe gelişti. Ve on dördüncü yüzyılda sahneye Mansa Musa çıktı. Batı Afrika'da kurulan Mali İmparatorluğu'nun hükümdarı. Altın, tuz, ticaret yolları tamamıyla onun kontrolündeydi. Serveti öyle büyüktü ki e, şu anda bir trilyon dolar gibi bir şey oluyor galiba e, bugünkü hesaplamalarla. E, yakında birileri büyük ihtimalle Mansa Musa'ya geçecek ama gelmiş geçmiş tarihin aslında en zengin insanıydı. Yani düşünün, bin üç yüz yirmi dört yılında haç için Mekke'ye gittiğinde yanında altmış bin insan vardı. Yüzlerce deve altın yüklüydü ve e, Mısır'dan geçtiğinde, tabii Mısır'da kalıyor, Kahire'de o kadar çok altın dağıtmış ki altın bir anda değersizleşmiş ve enflasyona uğramış. Ondan sonra da Mısır ekonomisi yirmi yıl boyunca düzelememiş. Yani bir insan ilk kez dünya tarihinde hayırseverlikle enflasyon yaratmış. Tabii altın dağıtıyor, bahşişlere altın veriyor. Çünkü gösteriş yapmak istiyor. Bu da altının fiyatının çakılmasına neden oluyor. Ama asıl mesele bu değil. Mansa Musa zengindi ama çok da akıllı bir insandı. Üniversiteler kurdu. Alimlere maaşlar verdi. Bilimi ve sanatı destekledi. Ve bu dönemde maaş artık sadece kas gücünün değil, zihin gücünün de karşılığı haline gelmişti. Yani artık maaş sadece çalışmak, kas gücü harcamak değil, düşünmek karşılığına da geliyordu. Yani günümüzün ilk beyaz yakaları o dönemde ortaya çıktı. Aradan yıllar geçti, dünya bambaşka bir hale evrildi. Gelelim bin sekiz yüzlü yıllara, yani sanayi devrimine. Makinelerin çağı başladı. Köylerden şehirlere akın akın göçler başladı. Ve insanlık ilk kez zamanı ölçmeye ve aynı zamanda o zamanı satmaya başladı. Maaşlar artık saatlerle hesaplanıyordu. Vardiya sistemleri, çalışma süreleri, izinler, yıllık izinler ve en önemlisi de maaşlar saatlerle hesaplanıyordu. Ama işte buradaki en büyük sıkıntı sanayi devrimiyle beraber, kanalımda videosu var. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü endüstriyel devrim. Hatta artık son bir yıldır da beşinci endüstriyel devrimin içindeyiz. O yüzden bu sistem insanın emeğini bir makine parçasına dönüştürdü. Aynı iş daha hızlı. Tabii bu adaletsizlikleri fark eden insanlar ta o zaman da örgütlenmeye başladı. İlk grevler, işçiler daha insanca maaşlar için mücadele etmeye başladı. Bugün sahip olduğumuz asgari ücret, sigorta, izin hakkı gibi kavramlar aslında o dönemde yapılan mücadelelerin sonucu. Artık mesele sadece para kazanmak değil, adil kazanmak da olmuştu. Aradan binlerce yıl geçti, günümüze geldik. Maaş hala önemli ve çalışma hayatının aslında en önemli şeyi. Ama artık tek başına sadece yeterli değil. Bu dönemde insanlar maaştan çok artık anlam aramaya da başladı. Tabii bu aralar iş piyasasında inanılmaz bir durgunluk var. Ve insanların şu andaki en önemli önceliği o maaşı alabilmek, para kazanabilmek. Sümer'de bir işçi arpa alıyordu.
Roma'da tuz, Mısır'da usta bira. Bugün ise mühendisler veya çalışanlar veya başka meslek kolları aynı zamanda bilgiye, gelişime, özgürlüğe de değer veriyor. Kısacası beş bin yıl önce insanlar arpa torbalarını sayıyordu. Bugün ise banka bildirimlerini bekliyoruz. Ama özünde hiçbir şey kesinlikle değişmedi. İnsan hala emeğini veriyor ve karşılığında da adil bir ücret bekliyor. Belki de olay maaş değil, emeğin anlamı. Çünkü tarih boyunca baktığınızda aslında gerçek zenginlikler veya o medeniyetlerin kurulması sadece düzgün maaşla değil, emeğinin anlamını bilgi ve üretimle birleştirdiğinde oldu. O yüzden bunun da farkına varmamız lazım. Maaş aslında bizim emeğimizin karşılığı. O yüzden onu da akıllı bir şekilde kullanmak bize düşüyor. Bugün böyle farklı bir konsepte video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.